Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere tarihi, kültürel zenginliği, aynı zamanda Erciyes Dağı, Tekir Yaylası, Erkileti, Gesi Bağları gibi doğal güzellikleriyle ünlü ilimiz Kayseri'den sesleniyoruz. Efendim biliyorsunuz Kayseri sanayi ve ticaretin merkezi, İç Anadolu bölgesinin kalbinin attığı yer ve sizler için otomotiv sektörünün nabzını tutacağız. Cumhuriyet Mahallesi'ne geldik ve Ceyhan Oto'nun konuğuyuz. Yanımızda firma sahibi Sayın Hakan Ceyhan var. Kendisi şimdi bizlere çalışmaları hakkında bilgiler verecek. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle Hakan Ceyhan'ı tanımak istiyoruz. İzleyicilerimize kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Ee, kendimden bahsedeyim. bin dokuz yüz doksan üç yılında bu mesleğe atıldım.
Evet.
Aşağı yukarı yirmi yıldır bu mesleğin içindeyim.
Uzun yıllardır bu sektördesiniz.
Evet.
Ceyhan Oto'yu kaç yılında hizmete açtınız?
Ee, iki bin on ikinin üçüncü ayında hizmete girdik. Ee, sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı olsun. Daha çok yeni. Sektördeki yeri, potansiyeli nasıl Kayseri'ye göre?
Ee, dediğim gibi yirmi yıldır bu mesleğin içindeyiz.
Evet.
Ee, niye İldem?
Hı hı.
Ee, sanayi içinde e, tamirci, otoelektrikçi çok olduğu için biz bu hizmeti e, İldem bölgesine getirmeyi düşündük.
İyi yaptınız.
İldem bölgesinde yani yirmi beş kilometrelik bir mesafe olduğu için vatandaşa daha bir iyi hizmet olsun diye sekiz kişilik ekibimizle
Hı hı.
e,
Ceyhan Oto'yu hizmete açtınız. Hakan Bey, bize biraz hizmetlerinizden bahseder misiniz? Ceyhan Oto neler yapıyor?
Ceyhan Oto'da neler yapılıyor? E, bizim e, kadromuzda otoelektrik var, otomekanik motor var, e, L P G, jant, lastik, akü, e, vatandaşın e, her türlü ihtiyacını e, gidermeye çalışıyoruz burada.
Hı hı. Harika. Yani A'dan Z'ye otomobilin tüm e, servis hizmetini veriyorsunuz.
A'dan Z'ye evet, tüm servis hizmetleri, e, yedi yirmi dört servisimiz var, yol yardımımız var.
Çok güzel. Acil yardım için ulaşıyorsunuz.
Evet, evet,
Yolda kalan araçlara, değil mi?
evet, evet.
Peki size nasıl ulaşıyorlar? Sizi nereden buluyorlar?
Siz bize nereden ulaşıyorlar? Servis numaramız var.
Hı hı.
Ee, buradan onu da söyleyeyim. beş yüz yedi dört yüz elli üç on sıfır beş sıfır üç yüz elli iki iki yüz kırk yedi yirmi dört yirmi beş nolu numaralardan bize ulaşıyorlar. Nerede olurlarsa olsunlar her tarafa hizmetimiz var. Acil yol yardımımız var.
Kayseri ili sınırları içinde.
Evet, Kayseri il sınırları içerisinde de Kayseri civar şehirlerde, yani neresi olursa olsun.
Çok güzel. Çevre illere de hizmet götürüyorsunuz.
Evet, hizmette sınır yoktur yani. Bizde de hizmette sınır yok yani.
Harika.
Her türlü müşterilere elimizden gelen desteğe, yardımı sağlıyoruz.
Bu yüzden de tercih ediliyorsunuz.
Evet, tercih ediliyoruz. İldem bölgesinde e, özellikle İldem'e açmayı düşündük. Sanayiye değil de burada daha iyi bir iş potansiyeli olur diye Daha iyi bir vatandaşa hizmet olur diye böyle bir iş düşündük.
Burada da böyle bir açık vardı. Siz de bu açığı kapattınız.
Evet, evet.
Tebrik ederiz. sekiz kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet,
Ee, hizmetleriniz kaliteli, değil mi? Dikkatli ve titiz çalışıyorsunuz.
evet, evet, evet.
Bu anlamda da yaptığınız işin arkasındasınız firma olarak, değil mi?
Aynen öyle. Yani yaptığımız işe kime işlere de garanti veriyoruz tabii ki.
Hem de ekonomik fiyata yapıyorsunuz. Bu müşteri için avantaj.
Ekonomik fiyata yapıyoruz. E, tabii öyle.
Hı hı. Peki efendim, hedefleriniz nelerdir? Sektörünüze dair daha neler yapmak istiyorsunuz?
Allah kısmet ederse inşallah daha büyümek, daha ileriye gitmek, önümüzü görebilmek.
Hı hı. İnşallah. Peki ürünlerinizi nereden getiriyorsunuz Hakan Bey?
Ürünlerimizi e, İstanbul'daki firmalarla çalışıyoruz. Kaliteli, orijinal, e, garantili, iki yıl, bir yıl garantili olan parçalarla müşteriye sıkıntı vermeyecek şekilde bu şekilde çalışıyoruz.
Hı hı. Bu da müşterinin tabii ki avantajına, değil mi?
Evet.
Peki efendim, e, sektörünüzün sıkıntıları var mı? Kalifiye eleman bulmakta zorlanıyor musunuz?
Evet, o en büyük sıkıntımız e, otoelektrikçide, mekanikçide bulmak bu zamanda zor yani.
Hı hı. Hakan Bey, son teknolojiyi kullanarak çalışıyorsunuz burada, değil mi?
Evet, evet.
Elektronik sistemleri kullanıyorsunuz.
Evet.
Bu da tabii ki artık e, arabanın check-up'ı için oldukça güvenilir bir sistem.
Evet, müşterinin de hoşuna gidiyor tabii ki. Arıza tespit cihazlarımızla, e, klima gazı dolumuyla alakalı sistemlerimiz hep son model.
Hı hı.
Kaliteli cihazlar kullanıyoruz. Arıza tespit cihazında da olsun. Yani birçoğu işi en üst seviyede kaliteli yapmaya çalışıyoruz.
Sektörünüz dünden bugüne oldukça değişti ve gelişti.
Evet, değişecek de inşallah.
Teknolojiyle birleşti, değil mi?
Evet, evet.
Günden güne yenilikler çıkıyor.
Aynen öyle hanımefendi.
Teknoloji ilerledikçe sizin işiniz de kolaylaşıyor. Müşterinin de avantajı ne oluyor?
Hem kolaylaşıyor, bir yandan da zorlaşıyor.
Ne gibi?
Zorlukları da oluyor yani teknolojiye ayak uydurmak çok zor.
Hı hı. Ama siz yenilikçi bir firmasınız. Yenilikleri takip ediyorsunuz.
Evet. Tabii takip ediyoruz.
Kaliteli, dikkatli ve titiz çalışıyorsunuz.
Evet.
Bu anlamda da başarılı işlere imza atıyorsunuz Hakan Bey.
Evet.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere bugün Kayseri'den Ceyhan Oto'dan seslendik. Hakan Bey'den sizler için sektör adına bilgiler aldık. Şimdilik sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.